Evet efendim, iyi akşamlar. Yeni stüdyomuzda karşınızdayız. Anadolu Ajansı Finans Analisti, aynı zamanda emtia piyasaları uzmanı sevgili İslam Memiş'le beraberiz bu akşam. Hoş geldiniz İslam Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. Yeni stüdyonuz hayırlı olsun. İnşallah güzel haberlerle izleyicilerinizle buluşursunuz. Ben iyiyim. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız Sami Bey?
İyiyim efendim, teşekkür ederim. İnşallah sizi de burada ağırlamak nasip olur. Böyle bir keyifli karşılıklı sohbet ederiz.
İnşallah. Eğer müsaade ederseniz bu finans piyasalarına girmeden önce benim için önemli olan ve sektörel bazda ve tüketicileri yakından ilgilendiren bir konuyu dillendirmek istiyorum ve sorunu dillendirmek istiyorum. Şöyle, otuz bir Ağustos itibariyle kaçakçılık ve e, işte mali şube polis ekipleri e, işte Gaziantep, Kahramanmaraş, İstanbul gibi büyük illerde, yani e, altın üretiminin olduğu büyük illerde bir operasyon düzenledi. Bu operasyonun gayesi şu. E, darphane basımı haricinde, çünkü sikke altınlar darphane basımında resmi olarak, onun haricinde Reşat altın, Hamit altın, Cumhuriyet altını ve sikke altınlar basanlara, kalpazanlara bir operasyon düzenledi. E, yirmi dört kişi civarında gözaltı olduğunu, işte e, elli milyon civarında bir e, sikke altın ve kalıplardan bahsediyorlar. Böyle bir yakalanma ve bu basında çıktı. Görsel basında, yazılı basında çıktı. Belki izleyicilerimiz bu haberi izlemiştir. Buraya kadar her şey normal. Normal olmayan şeyleri anlatacağım şimdi. <clears throat> E, tabii kalpazanlıkla mücadele, dolandırıcılıkla mücadele, emniyetimizin yapmış olduğu bu başarılı operasyonları öncelikle kutluyoruz. Hem sektör adına hem tüketiciler adına e, ciddi çalışmalardır ve başarılı çalışmalardır. Orada bir şüphe yok. Ancak e, bu basın bülteninde, basın bildirisinde şöyle bir ibare geçiyor. Bu, bu bölgelerde şu kadar e, yakaladık, e, gözaltılar oldu, ruhsatsız silahlar yakalandı vesaire. Bu kalpazanların basmış oldukları düşük ayar veya sahte veya basımı yasaklanan ürünler de kuyumcular aracılığıyla piyasaya sürüldü. Bir ibare geçiyor. Çok yanlış, çok hatalı. E, kuyumculuğu resmen sektörü, binlerce insanı zan altında bırakan bir cümleydi. Bu cümlenin mutlaka değişmesi gerekiyor. Şöyle diyebilirim, e, örnek verelim. Bir fırın var, e, merdiven altı, işte çok pis, e, farklı unlardan ekmek yapmış, vatandaşlara satmış, e, gıda için ciddi anlamda sağlığa zararlı ve Sağlık Bakanlığı olarak veya İl Sağlık Müdürlüğü olarak denetim yapıyoruz. Bunları yakalıyoruz. Bunları şöyle bir e, ibare kullanırsanız bu basın bülteninde, işte diğer fırıncıların vesilesiyle tüketicilere, müşterilere e, bu ekmekleri yedirmişler. Bu yanlış olur. Burada bir yanlışlık var. Şimdi buraya kadar da tamam. Asıl problem şu.
Bakın e, Cumhuriyet altını Cumhuriyet tarihinin kuruluşundan itibaren Darphane Genel Müdürlüğü tarafından basılır ve insanlar yatırım amaçlı sikke olarak da Cumhuriyet altınları satın alırlar. Ondan önce Reşat Altın, Hamit Altın, diğer e, sikke grupları vardı ve dolayısıyla basımları bitmişti. Basımı bittikten sonraki süreçlerde bunların kalıplarının hazırlanması, e, dolayısıyla da basım yetkisi olmayan kişilerden yapılması, piyasaya sürülmesi yasak. Hatta suçtur. Tamam, burada da sorun yok. Peki Cumhuriyet tarihinden bugüne kadar bu yasal mevzuatlar, bu operasyonlar neredeydi? Neden bugün? Bütün vatandaşlarımız, bütün izleyicilerimiz şu anda şunu çok iyi biliyor. Türkiye genelinde milyon, e, milyon adet Reşat altın var, Hamit altın var, Reşat beşi bir yerde altın var. Kuyumcular bunu satarak bir suç mu işledi? Tamam, evet, basımı yasak olduğu için bir suç işledi. Peki bu suça neden yol verildi bunca yıldır? Bu birincisi. Tamam, e, bu operasyondan sonra kuyumcular tezgahlarındaki bu Reşat altınları, Hamit altınları çekti. Tezgahta artık satmıyorlar. Müşterilerine de satmıyorlar. Neden? Korkuyorlar. Neden korkuyorlar? Kalpazanlıkla suçlanmakla korkuyorlar. Peki bugüne kadar satılan Reşat altınlar, Hamit altınlar ne olacak? Mesela Sami'de altın var. Hanımı almış, düğünde takmışlar, kenarda tutuyor. Sami'nin paraya ihtiyacı var, geliyor kuyumcuya bozdurmaya çalışıyor. Ben de kuyumcu esnaf olarak almıyorum. Yasak çünkü. Alımı da yasak, satımı da yasak. Peki bu sorun nasıl çözülecek şimdi? Yani toparlamak gerekirse sikke altınlarla ilgili, Hamit Reşat altınlarla ilgili basım süremi bitmiştir. yirmi iki ayar olarak, yirmi bir ayar olarak bunlar atölyeler tarafından üretilmiştir, insanlara satılmıştır. Bir de bu işin kalpazanlığını yapanlar var. Bu işin her türlü kalpazanlığı yapanlar var. Reşat altın, Hamit altın, kolye, bileklik, bunların adı dolan, kalpazan, yani dolandırıcı. Bunlar her türlü ürünü sahtesini yapıyorlar. Ancak sizin hazırlamış olduğunuz basın bülteninin içinde kuyumcular aracılığıyla piyasaya sürülmüştür ibaresi binlerce insanı zan altına bırakmaktır. Bu birincisi. İkincisi, bunun öncesinde bir hazırlık yapmadan meslek odaları, Hazine Müsteşarlığı, Darphane Genel Müdürlüğü çıkıp bir açıklama yapmadan, bakın arkadaşlar, Cumhuriyet tarihinden bugüne kadar biz bu işe göz yumduk. Herkes gitti, talep var çünkü. Herkes gitti, Reşat Altın aldı, Hamit Altın aldı vesaire. Yıllardır, üç beş yıldan bahsetmiyorum. Cumhuriyet tarihini bahsediyorum. Bugüne kadar bunlar basıldı ve kuyumcular bunu aldı, sattı, vatandaşlar hali alıyor, saklıyor vesaire.
Size iki bin yirmi bir yılının sonuna kadar müsaade. Artık bunun e, alımı satımı yasaktır. Piyasada olanlar, vatandaşlarımız bunu bozdurabilirler. Kuyumcu esnafları da bunu eritebilirler veya e, farklı yöntemlerle e, başka sarrafiye grubuna çevirebilirler diye önceden bunun hazırlığının olması lazımdı. Tuhaf olan şeylerden birincisi de şu: meslek odaları çıkıp da acaba, Kuyumcular Odası'ndan bahsediyorum Türkiye genelinde, ya hayırdır sizin bu basın bülteninizin içinde kuyumcularla alakalı bir ibare geçiyor. Hayırdır? İkincisi, Türkiye'de binlerce belki milyonlarca insan Reşat altını biriktiriyor. Hamid altın ve elinde şu anda yastık altında veya banka kasalarında var. Peki bunlar ne yapacak? Ya bu operasyon yaptık, yakaladık, hemen gösterelim. Bana tuhaf geldi. O yüzden bunu anlatmamın sebebini söylüyorum. Benim için önemli, tüketicilerin için de önemli bir konudan bahsediyorum ve ilk defa dillendiriyorum bunu. Bunun sorunun bence kaynağının çözülmesi lazım. Bu bir sorun. Neden sorun? Yarından itibaren kuyumcuya gidin, Reşat altını isteyin, tezgahta Reşat altın bulamayacaksınız. Herkes tezgahtan çekti korkudan, ya eritiyor ya da e, tanıdıkları müşteriye satıyor. Bu neye e, işaret olacak biliyor musunuz? E, talep gören, satışı yasak veya e, merdiven altında yapılan farklı ticaretlere neden olacak. E, bu tuhaf bir durum. Bunun mutlaka çözülmesi gerekiyor. Yani Kuyumcular Odası'nın, Darphane Genel Müdürlüğü'nün veya e, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün devreye girmesi lazım. Bakın arkadaşlar, biz operasyon yapıyoruz. Bu basın bülteninde bunun basımının yasak olduğunu söylüyoruz. Piyasada üretiminin yasak olduğunu, alınmasının satılmasının yasak olduğunu söylüyoruz. Ama bugüne kadar, bugün internet sayfasına gelsin herkes, Reşat Altın internetten tak alıyorsun, sabah evine, adresine kadar Reşat Altın geliyor. Hamit Altın geliyor. O zaman neden göz yumuldu bugüne kadar? Çok ilginç bir durum.
Doğru.
O yüzden şu anda e, piyasada, kuyumculuk sektöründen bahsediyorum, ciddi bir kaos var. Herkes korkudan ne alabiliyor ne satabiliyor. Hiç kimse önünü göremiyor. Bence bir şey yapmadan önce bir şeyi projelendirmek gerekiyor. Paldır küldür işler yaptığınız zaman da bu art niyetli insanların tuzağına düşmek gibi bir şey olur. Ne olur biliyor musunuz? Sami Bey geldi. İslam Bey, benim işte evde on tane Reşat altınım var. Bugünkü piyasa değeri ne kadar mesela? üç bin iki yüz lira. Abi bunun alım satımı yasak. Biz bunları alıyoruz, eritiyoruz. O yüzden ben bunu üç bin iki yüz liraya değil üç bin liradan senden alırım. İş oraya gidecek. Fırsatçılığa gidecek.
Anladınız mı? O yüzden bence e, işte vatandaşlarımıza bu Reşat altını elinde bulunduran, Beşi bir yerde altını elinde bulunduran, Hamit altını elinde bulunduran vatandaşlarımıza e, bu sürecin şu anda belirsizlikle sonuçlandığını, e, meslek odalarından ne, ne ilginçtir ki hiçbir açıklama gelmediğini de özellikle ifade etmek isterim. E, İnşallah çok yakında bunu bir sorun olarak görürler. Hem sektör temsilcileri, hem sektörün içinde olanlar, hem kural koyucular, hem güvenlik kuvvetleri bu sorunu bence çözmesi gerekiyor. Bu sorun beraberinde kalpazanlığın daha çok artmasına, fırsatçılığın daha çok artmasına neden olacaktır. O yüzden yarın bugün e, aynı maç biletleri gibi el altından satılan bir sektör haline gelmemeli altın. Değerli bir madenden bahsediyoruz. Hiç kimse parayı kolay kazanmıyor. O yüzden Türkiye'de milyonlarca insanın evinde fiziki altın var. Hamit, Reşat falan vesaire. E, gelin bunları en azından bundan sonra sattırmayacaksanız en azından müşterinin elinde, insanların elinde olanları dönüştürmek için de bunu bir yasal taslağa oturtturmak lazım. Bu sorunu konuşmak lazım ve bu sorunu da çözmek lazım. Çünkü bu bir soru. Sadece şunu demek çok kolay. Efendim e, bunun basımı Cumhuriyet tarihinden beri yasaktı. Evet yasak. Herkes biliyor. E, basanda kalpazanlığa giriyor. Ama talep var. Bunu atölyeler yirmi iki ayar olarak bastı. Bugüne kadar da sattı. Efendim orijinal e, olanlar var piyasada dolaşan. Orijinal. Orijinal ne demek? Hamit zamanında, Reşat zamanında kalan altınlardır.
Hı hı.
Peki normal örnek veriyorum. Bugün e, Reşat Beşi bir yerde altının değeri on altı bin beş yüz lira. Orijinal olan, sınırlı sayıda olan bir e, Reşat Beşi bir yerde altını on altı bin beş yüz liraya alamayacaksınız. iki bin beş yüz lira, üç bin lira fark ödeyeceksiniz. Neden? Sınırlı. Birinden on bin tane var. Orijinal olandan on tane var. Adam diyor ki on tane varsa ben buna ulaşmak için, orijinali tespit etmek için iki bin lira, üç bin lira işçilik vereceğim ve alacağım diyor. Dolayısıyla bu sorunun bence bir an önce çözülmesi gerektiğini, özellikle de vatandaşlarımızın böyle birikimleri varsa da böyle tuzaklara düşmemesi gerektiğini, bunun yakın zamanda çözülmesi için de bence e, konunun muhataplarıyla tekrar ele alınması gereken bir sorunu dillendirmek istedim programımızın başında.
Doğru söylüyorsunuz. Çok doğru söylüyorsunuz. Şimdi tabii bu önemli bir olay. Özellikle bugüne kadar yatırımlarını bu yönde yapmış olan vatandaşlarımızın da e, en azından bundan sonra ne yapacaklarını bilemiyorlar ve şu anda bir devletin bu konuya bir açıklık getirmesi lazım. Söylediğiniz
Ama çok ilginç. Yani inanın ben o kadar ilginç geldi ki bu, bu olay Sami Bey. E, tuhaf bir şey yani. Düşünsenize siz bir şey alıyorsunuz, bir şey satıyorsunuz ve bu yasal. Yasal bir şekilde bunu bugüne kadar yapıyorsunuz ve bir anda her şey bu yasak.
Bir kere bu yasağı anlamak mümkün değil.
Ee,
Eğer yasak ise eğer bu, bugüne kadar nasıl yapıldı?
anlamak değil. Evet.
Üçüncüsü, buna bir tarih koyarsınız, dersiniz ki iki bin yirmi bir yılının sonuna kadar herkes elindeki reşatları çıkarsın dersiniz.
Evet. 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 Evet.
Ona göre işlem yapılır.
E, mer- merkez bankaları para banknot bastığı zaman demiyor mu işte beş yıl tedavülde merkez işte şu bankalara gidin verin, e, çevirebilirsiniz. Ondan sonra beş yıl sonra kullanımdan kalkacaktır vesaire, olmuyor mu? Oluyor. Bunda neden olmasın? Bu da bir nakit, bir de değerli.
Doğru söylüyorsunuz.
Ve sonuçta bu e, turşusunu koyduğunuz bir yediğiniz bir şey değil bu. Altın yani. İnsanlar uzun vade için bunu saklıyor. Ev almak için, araba almak için, arsa almak için, çocuğunu evlendirmek için vesaire. Altın yani bu. Bu hemen bir anda yasak deyip de atılacak bir konu değil. Sadece anlatmak istediğim konu şu. Bir şey yaparsınız ama beraberinde getireceği sorunu çözerek, başında düşünerek bence bu sorunlara e, şey yapmak lazım, irdelemek lazım. Bu konu aslında benim muhatap olduğum bir konu da değil. Bu konuyu sadece şu anda programda olduğumuz için ben e, anlatmak istedim. Bu konu aslında çıkıp Türkiye genelinde bütün Kuyumcular Odası Başkanı'nı bir masaya oturup bu konuyu zaten dillendirmesi gerekiyor. Konunun muhatapları onlar zaten.
Maalesef e, hocam şu ana kadar ben böyle bir şeyi Kuyumcular Odası Başkanı'ndan duymadım.
Hayır, duyamazsınız. İlk kez ben anlatıyorum bunu. Yani ben de onlardan iki gündür, üç gündür böyle bir toplantı, böyle bir açıklama bekliyorum ama hiç kimseden ses seda çıkmıyor. Hiç kimse umursamıyor. Ne demek umursamazsınız efendim? Siz bugüne kadar insanlara yatırım amaçlı diye altın satmışsınız. Bu insanlar yememiş, içmemiş, bu altınları biriktirmiş. Yastık altında, kasasında, cebinde. E bir sabah kalkıyorsunuz diyorsunuz ki bunun alım satımı yasak diyorsunuz. Ne olacak şimdi? Bana müşteri gelse ben şimdi bu Reşat altını ne yapacağım, sattığım altını? Alamayacak mıyım? O zaman kalpazan mı olacağım? E vatandaş da o zaman suç ortağı mı olacak bunu satmakla almakla? Olmaz. Bunu bence bir an önce düzelmesi gerekiyor.
Üstadım çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben de teşekkür ediyorum.
Ee, İslam Memiş'e saygılar, sevgiler sunuyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.